Merhaba arkadaşlar, bu videoda bilimsel hesap makinemde spreadsheet modunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Ben gösterimimi DAXI X-900 üzerinden yapacağım. Siz de elinizde bulunan spreadsheet moduna sahip herhangi bir hesap makinesiyle aynı işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden arkadaşlar hesap makinemi açıyorum. Ardından menü tuşuna basıyorum ve modumu aramaya başlıyorum. Modum 7, 8. moddaymış arkadaşlar. Şöyle eşittire basıp hemen moda giriş yaptım. Karşıma bir ekran çıktı. Peki bu ekran neyin nesi? Bilimsel hesap makinesi arkadaşlar bize küçük bir Excel tablosu sunuyor. Tabii ki de bu bildiğiniz Excel tabloları gibi geniş değil. Hesap makinesinin belli bir hafızası var. O yüzden biraz daha küçük. Şöyle gösterelim. A, B, C, D, E diye 5 tane sütun oluşmakta. Aşağı tuşuna bastım. 45 tane de satırdan oluşmakta arkadaşlar. Yukarı aşağı tuşlarıyla da son satıra gidip gelebiliyorum. Gördüğünüz gibi şöyle yön tuşlarıyla istediğim satır sütun arası geçiş yapabiliyorum. Ve Excel tablosunda yaptığınız çoğu şeyi burada da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 89 gibi bir sayı yazabilirim. 7 artı 3 gibi bir işlem yazabilirim. Veya sin 30 gibi bir trigonometrik ifade yazabilirim. Veya Excel tablosunda olduğu gibi formüller yazabilirim. Excel tablosunda arkadaşlar formüller nasıl yazılıyor? Önce eşittir koyuluyor, ardından formül yazılıyor. Burada da aynı şekilde. İsterseniz hemen bir örnek yapayım. Diyelim ki A'nın birinci satırındaki sayıyla belli bir işlem yapalım. Önce eşittir'i koymam gerekiyor. Ne yapacağım? Alfa'ya ardından eşittir bundan tuşa basacağım. Sonra A1 yazdırmam gerekiyor arkadaşlar. A, B, C, D, E diye şurada harfler bulunmakta. Bunları kullanabilirsiniz. Bunları kullanmak için ne yapıyorum? Alfa tuşuna ardından harfe basıyorum. A'nın birinci satırını belirtmek için yanına 1 yazdım. Artı 5 diyelim. Şöyle eşittire basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabı yaptı. Ve dikkat ederseniz bunu formül olarak tuttu. Bu ne demek arkadaşlar? Ben A1'de herhangi bir değişiklik yaparsam bu B1 etkiler. Hemen örnek verelim. Mesela şuraya 80 yapayım. Gördüğünüz gibi B1 değeri de düştü arkadaşlar. Değişti daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Bunun gibi çeşitli özellikler bulunmakta. İstersek A'nın tüm satırlarına belli başlı formüller uygulayıp bunları B, C, D'ye toplu olarak yazdırabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz o özellikleri göstermek için Option moduna basayım ve burada tek tek özellikleri inceleyelim. Option tuşuna basınca karşıma çeşitli özellikler geliyor arkadaşlar. Bunlardan ilk de Fill Formula. Hemen giriş yapacağım ama önce Option tuşuna basıp şöyle boş bir satıra, daha doğrusu boş bir sütuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Option'a tekrardan bastım ve Fill Formula'ya giriş yaptım.
Bu az önce yaptığım form işlemin aynısını yapıyor arkadaşlar. Tek bir fark var. Ben orada işte A1'deki değeri alıp formülü uygulayıp işte B1'e yazdırmıştım. Burada da arkadaşlar istersem yine bunu yapıp istersem de A'nın tüm değerlerine formül uygulayıp bunları C'ye yazdırabiliyorum. Yani bunu toplu olarak yapabiliyorum. Hemen örnek üzerine göstereyim. Böyle pek anlaşılmayabilir. Bir formül yazıyorum hemen kafamdan. Ne yapalım? 2A diyelim. Alfa A dedim. Birinci satırdan başladığımı belirtmek için yana 1 yazıyorum. Eksi 3 dedim mesela arkadaşlar. Eşittir'e basıp formülü kaydettim. Şimdi range seçeceğim. Şu an eşittir'e basarsam range böyle kalırsa arkadaşlar az önce işlemi yaptığım gibi olur. Sadece ne yapar? C1'e yazdırır. Ama ben bunu delete yapıp C3 yazarsam ve eşittir'e basarsam ne oldu arkadaşlar? A1'deki değere formülü uygulayıp C1'e yazdırdı. A2'deki değere formül uygulayıp C2'ye yazdırdı. A3'teki değere formül uygulayıp C3'e yazdırmış oldu. Ve dikkat ederseniz bunları formül olarak tuttu arkadaşlar. Yani ben A'da bir değişiklik yaparsam bunlar C'yi etkileyecekler. Şimdi tekrardan boş bir sütuna geliyorum arkadaşlar ve Option'a basıyorum. Diğer özelliği göstermek için ve Fill Value'ya giriyorum. Fill Value de aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Toplu halde işlem yapmaya sağlıyor. Ama az önce neydi? A'da yaptığım değerler, A'da yaptığım değişiklikler C'yi etkiliyordu. Bunu da etkilemeden bunu yapmayı sağlıyor arkadaşlar. Hemen bunda da bir örnek yapalım. Alfa A dedim. Birinci satırdan başladım etmek için yana 1 yazdım. Çarpı 3 diyorum. Ve eşittir'e basıp kaydediyorum. Yine D1'den D3 yapalım arkadaşlar. Ve eşittir'e basalım. Gördüğünüz gibi yine ne yaptı arkadaşlar? A1'deki değeri formülü uygulayıp D1'e, A2'dekini D2'ye, A3'tekini de D3'e uyguladı. Ama bunları dikkat ederseniz formül olarak değil, value olarak, yani değer olarak tuttu. Yani A'da herhangi bir değişiklik yaparsam arkadaşlar C etkilenecek ama D etkilenmeyecek. Hemen şöyle gösterelim, bir örnek verelim. Şunu 50 olarak değiştirdim. Gördüğünüz gibi C değişti ama D'de herhangi bir değişiklik olmadı arkadaşlar. Yani farkları bu. Şimdi tekrardan boş bir sütuna geliyorum ve Option tuşuna basıyorum. Burada üçüncü seçeneğim Edit Cell arkadaşlar. Hemen giriş yapalım. Yani hücreyi doldurmak için veya değişiklik yapmak için kullandığımız bir özellik. Tekrardan Option'a bastım. Dördüncü özelliğim arkadaşlar Free Space. Dediğim gibi hafızası var bunun, belli bir hafıza alanı var. Ve onu bana gösteriyor. Şu an 1563 byte'lık boş alanım kalmış arkadaşlar. Bu dolduğu zaman daha fazla işlem yapamayacağım anlamına geliyor. Option'a bastım.
Şimdi özelliklerimiz bitmedi arkadaşlar. Aşağı tuşuna bastığım an diğer özellikleri de görmüş oluyorum. Burada da ilk özelliğim Cut and Paste. Bu da şunu yapıyor arkadaşlar. İlk değeri, seçtiğim değeri ne yapıyor? Siliyor ve başka bir yere kopyalayıp yapıştırmamı sağlıyor. Hemen şöyle göstereyim. 1S dedim. Şöyle öncelikle eşittire basıp bundan ESC'ye basıp bundan çıkıyorum arkadaşlar. Neden? Herhangi bir özelliği kullanmadan önce kullanmak istediğiniz satıra gelmeniz gerekiyor. Mesela ben şu an 356'nın üzerine geldim. Tekrardan Option'a bastım. Aşağı tuşuna bastım ve Cut and Paste'e tıkladım. Şimdi arkadaşlar mesela herhangi bir satır seçiyorum. E2 yazdım bunu. Ne yaptı? E1'e sildi ve değeri E2 yazdı. Bu kadar basit. Diğer özelliği göstermek için yine boş bir satıra mı geleyim? Yok, 356 üzerine kalsın arkadaşlar. Option'a basıyorum. Şöyle aşağı geldim. Copy and Paste'i göstereceğim. Şimdi çünkü 2'ye bastım. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Az önce olduğunuz satırı değeri alıyor. Başka yere kopyalıyor. Kopyalarken de o değeri silmeden yapıyor bunu. Şöyle gelelim. Eşit'e basayım. Gördüğünüz gibi E1'e de değeri yazdı. E2'yi de silmedi. Şöyle çıkmak için ESC tuşuna kullanıyorsunuz arkadaşlar. Option'a bastım. Aşağı tuşuna bastım. Diğer seçeneklerimle Delete All var arkadaşlar. Bunu yaparsanız sayfayı temizliyor. Şu an biz işlem yaptığımız için bunu kullanmayalım. Ama dediğim gibi basarsanız tüm sayfayı temizler. Recalculate arkadaşlar, diğer modlar arasında geçiş yapıp sonra show spreadsheet derseniz bazı formülleri hemen uygulayamayabiliyor. O yüzden recalculate yapıp tekrardan bunları hesaplayabiliyorsunuz. Şöyle bir aşağı tuşuna basayım. Burada da iki tane özelliğim var. Bunlar da şu arkadaşlar, hemen göstereyim. 1'e bastım. Buradan ne yapalım? A1 yazalım. Şöyle A yazdırmak için tuşa basıyorum. Ardından 1 yazıyorum. Belli başlı işlemler yaptıralım işte buraya da. Tamamen kafamdan sayılar yazıyorum. Ne oldu arkadaşlar? A1'deki değeri alıp belli başlı formülü buraya yazmamı sağladı ama bunu yaparken ne yaptı? Formül olmadan yapmamı sağladı. Sadece A1'in değerini almamı sağlayan bir işaret yani o. O işaretten sonra istediğim satırı yazıyorum ve oranın değerini almış oluyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Tekrardan Option'a geldim. Şöyle bir önce boş bir satıra geçelim isterseniz. Diğer seçenek de Group arkadaşlar. Hemen bunu da göstereyim. Şöyle Group yapıyorum ve buradan da az önce hatırlarsanız ben ne yapıyordum işlem yapmak için? A1, A2, A3 gibi değerler yazıyordum ya. Onu yazmak yerine şöyle ok tuşlarıyla seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela D1 seçmek istiyorum. D yazıyorum. Gördüğünüz gibi ekrana D1 yazdı. Sonra artı 65, işte böyle 65 gibi işlemler yapabilirim. Yani anlamışsınızdır umarım arkadaşlar. Şunu yaptık.
Oradaki değeri ben buradaki harflerle yazmak yerine gidip okla, yani ok yön tuşlarıyla seçmiş oldum aslında. Bu kadar basit. Başka bir şey yok. Onları kullanmayabilirsiniz. Ben genelde zaten buradaki harfleri kullanarak yazmayı tercih ediyorum. Sizde kalmış artık. İsterseniz buradan yazın, isterseniz grab'la alabilirsiniz. Spreadsheet'te anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.